Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Hasan arkadaşlar. Bugün ne yapacağız arkadaşlar? Bugün Valiant Hearts oynayacağız arkadaşlar. Birinci Dünya Savaşı temalı bir oyun arkadaşlar. 4 karakteri oynayacağız arkadaşlar. Çok güzel bir oyun arkadaşlar. Bunun daha önce arkadaşlar bir oyunu daha vardı. Valiant Hearts diye aynı oyunda arkadaşlar. O da Birinci Dünya Savaşı'ydı arkadaşlar. Bu oyun onun devamı gibi arkadaşlar. Şimdi yeni oyun diyoruz. Onayla diyoruz. Arkadaşlar ve bakalım oyun nasıl olacak arkadaşlar. Birinci Dünya Savaşı'nı bilenler bilir arkadaşlar. Türkiye, Türkiye demişim. Osmanlı İmparatorluğu Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra yıkılmıştı. Saldırısı Fransa 26 Eylül 1918. Türkçe alt yazılı bu arada arkadaşlar. Şimdi karakterleri tanıtacak arkadaşlar. Biraz sonra cihazlı bir şekilde tutun. Arkadaşlar mobil bir oyun bu arada. Bir önceki oyunu arkadaşlar mobil değildi. Şimdi karakterimizi yürütüyoruz. Koşturuyor şu an savaşta. Ve arkadaşlar bombalar düşüyor. Çok duygusal bir oyun arkadaşlar. Birinci Dünya Savaşı'nın bütün her şeyini anlatıyor ve bomba düşüşünde bizi arkadan ittirdi, kurtardı. Bakalım ne olacak? 18 ay önce Amerika Birleşik Devletleri son 3 yıldır süren savaş her iki tarafa da merhamet etmemiştir.
The last 3 years of war have shown no mercy to either side. The bitter fighting continues across Europe over land, sea, and air, leaving behind mountains of casualties and many more broken souls.
Yoğun çatışmalar Avrupa'nın dört bir yanında hem karada hem denizde devam etmekte ve ardından dağlarca zayiat ve pek çok parçalanmış ruh bıraktılar.
The United States till now had remained neutral, but the mounting economic pressure and the return of Germany to unrestricted submarine warfare finally awakes the sleeping giant.
Amerika Birleşik Devletleri şu ana kadar tarafsız kalmış.
On April 6, 1917, the United States declares war on Germany.
Amerika Birleşik Devletleri de savaşa katılmış arkadaşlar. Almanya'ya karşı savaşını ilan etmiş.
Within months of the declaration, the U.S. Army launched the first universal draft.
Amerika Birleşik Devletleri de savaşa katıldı arkadaşlar.
And despite enduring segregation in their own country, over 360,000 African Americans enlist, eager to show their patriotism in hopes of returning home as heroes.
Savaşa bildiğiniz gibi Almanya, Fransa, İngiltere var arkadaşlar. Amerika'da katıldı. Evet.
James is one of these men.
James onlardan biri. Oynayacağımız karakterden biri arkadaşlar James Amerikalı.
Cepheye doğru birinci kısım. Kaç kısım olduğunu bilmiyorum arkadaşlar bu arada.
Dear Brother James, I hope this letter finds you well and that working at the docks is not too backbreaking.
Umarım bu mektubu sağ salim eline geçer ve yorucu değildir.
It's good to receive news from you and from home.
James mektup yazıyor arkadaşlar. Kime yazıyor?
Keeps my mind off the war. We wallow in the trenches, in the mud among the rats and the dead bodies, afraid that if we stand tall, we might catch a bullet. But if you take anything from my letter, I want it to be this.
Okuyorsunuz zaten arkadaşlar. Freddy'ye yazıyor arkadaşlar. Freddy arkadaşlar bu şu anda.
Do whatever you can to stay away from this madness.
James'in abisi. James Freddy'nin küçük kardeşi.
You followed me everywhere when we were kids.
Freddy arkadaşlar bir önceki oyundan da var zaten.
Please, don't follow me here, James.
Yani bir önceki oyundan olanlar da bu oyunda var arkadaşlar.
There is nothing here but misery and death. Be safe and stay home.
Bir önceki oyunun serisini de izleyebilirsiniz arkadaşlar YouTube'dan. Bu da onun devamı dediğim gibi. Aşağıdan kanalıma abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar bu arada. Şimdi James buraya geldi. Eğitim kampı Amerika Birleşik Devletleri 16 Temmuz 1917. James'in bunun adı neydi ya? Unuttum arkadaşlar. Çantasında bir müzik aleti var ama adını unuttum.
No.
Bu bir arkadaşlar seri olacak bu arada. Bu birinci bölümü, ikinci bölümü de yakında gelir. Evet, kapılardan geçmek için bu şekilde gidiyor. Evet, bu şekilde Amerikan askerleri, vatandaşları daha doğrusu hepsi savaşa katılacak. Şurada bir şey var. Yerlerde arkadaşlar gizli eşyalar oluyor arkadaşlar. Onları da alırsak almış oluruz yani. Almamıza gerek yok ama biz gene alalım. Şimdi James temizlik bir anda koşmaya başladı. Şimdi ne yapacağız? Evet, buraya geldik, nasıl? Aynen. Şu anda biz oyunu öğretiyor arkadaşlar. Karşımda adam var. Nasıl vuruyoruz? Tıklıyoruz. Güzel. O sopayla vuruyoruz. Güzel. Burada aynı şekilde. İlerle ilerle, koş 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 koş. Ne yapacağız? Ha, biraz taş alacağız. Tamam, taş al, taş fırlatabiliyormuşuz.
Barrel down.
Hoppa, çok güzel. Koş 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 koş.
Şunu da alalım. Şimdi bunu tut diyor. Buraları sürükle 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 sürükle. Arkadaşlar bunları oyun içinde yapacağız. Şimdi diyor ki buraları temizle diyor. Bir temizliyoruz. Şimdi Amerikan bayrağını yukarı doğru çıkardılar.
Dear friend, it's good to hear from you.
Sevgili Freddy. Freddy'ye mektup yazıyor.
Sorry to disappoint, but it looks like I'm following you around again.
Benim okumama gerek yok arkadaşlar.
I've already enlisted with the 15th New York National Guard Regiment, or the Old 15th, as they call us.
Altyazı olduğu için Türkçe. Siz okuyabilirsiniz, okuyabilirsiniz. Ben şimdi okuyorum içimden.
We're done with our training and on our way to the front. We'll sail from New York to France. We're on our way to help you win the war.
New York'tan Fransa'ya gideceklermiş şimdi James.
But don't you worry about me. I can take care of myself just fine.
Gemiyle birlikte.
Your little brother, James.
Birinci karakterimiz James arkadaşlar. 3 karakteri daha oynatacağız.
April 9th, 1917, Vimy Ridge.
9 Nisan 1917 Vimy Ridge.
This geographic stronghold, held by the Germans since the early days of the war, remained impenetrable.
Savaşın ilk günlerinden beri Almanlar elindeki bu coğrafi sığınak aşılmaz olarak kalmıştı.
In the latest attempt to break through the German defenses, ground forces were ordered to team up with the British Royal Flying Corps.
Evet, bakalım ne olacak şimdi.
Before launching the attack, soldiers were given a moment to write their loved ones.
Saldırıyı başlatmadan önce askerlere sevdiklerine mektup yazmaları için biraz süre tanındı. Uçak düştü galiba. Freddy'nin oraya uçak düştü. Bakalım ne yapacağız. Freddy ile oynayacağız herhalde. Evet, pilotun uçağı düşmüş. Şimdi komutan geldi. Komutan herhalde. Başka kim olabilir ki? Uçak düşmüş. Ne oluyor burada? Benimle gelin. Hemen siz komutanım.
Interrupted by George's unconventional landing, Freddie soon learned that his unit was going to take part in the operation and be paired up with the peculiar British pilot, now grounded and without a plane to fly.
George'un anlaşılmadık inişiyle dikkati dağılan Freddy kısa süre sonra birliğin operasyonda yer alacağını ve an itibariyle inmiş. George arkadaşlar İngiliz pilotuymuş. İngilizmiş George. Evet, Amerikalı var arkadaşlar. Ondan sonra bir de İngiliz çıktı başımıza. Şimdi Freddy askerleri aldı gidiyor. Şimdi biz biraz George oynayacağız. Evet, şimdi Vilm yakınlarında bir havalimanı 9 Nisan 1917. Şurada bir bıçak var, bakalım ne olacak. Şimdi komutanım geliyorum da şurada bir şey var gördüm. Gidelim.
Herhalde bizden bir şey isteyecek komutan. Bakalım ne yapacağız. Evet, ne diyor? Tekerlek diyor, pervane diyor, motor diyor. Motor var işte, burada alamıyoruz bunu. Ha, alamıyoruz. O zaman burada yapacağım. Biz dışarı çıkalım. Şuraya gidelim be. Burada odun var. Odun ne yapacağız? Çiçek var. Tamam. Alalım şunu da. Şöyle gidelim. Şunu alalım. Aa, pervane şurada. Onu nasıl arabiliriz? Bu ne? Ne aldık biz? Bir şey aldık mı? Aa, odun fırlatacağız. Durun bekleyin. Bir daha alacağım. Bekle tam. Ayarlayayım. Odun fırlatacağız. Yes. Şimdi uçak kanadını aldık. Şey, kanadı demişim. Pervanesini aldık. Şuraya takalım. Taktık. Güzel. Şimdi ne diyor? Tekerlek diyor. Motor diyor. Şimdi şu tarafa doğru burada bir şey var yoktu. Şu tarafa gidelim biz. Belki burada bir şey vardır. Şunu bir burada ne var? Aa, tekerlek yukarıda. Yukarı nasıl çıkabiliriz? Şu merdivenden çıkabiliyor muyuz? Hayır. Şunu getireceğiz galiba oraya. Çek çek çek. Orada bir şey var. Onu almak istiyorum. Neyse sonra alırız onu. Çek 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 çek. Şunu alalım da. Belki oyunun sonunda ödül falan verirler. Değişik bir şey. Şimdi merdivenden çıkıyoruz. Tekerlerimizi de aldık. Evet, bir motor kaldı. Motor da oldu. Onu da bir şekilde almaya çalışacağız. Şimdi gidelim. Uçağın tekerini de şuradan, tekerini de şöyle şuraya yerleştirelim. Şimdi bir motor kaldı. Motor burada ama onu nasıl alacağımızı bilmiyorum. Şimdi bir dışarı çıkalım ya. Acaba dışarıda bir şey mi yapmamız lazım? Bu ne? Burada odun var, orada odun var. Bu odunu buraya niye koydular? Acaba niye koymuş olabilirler? Ha, buraya gidemiyoruz zaten. Burada bir şey yok. Şu merdivenden çıkabiliyor muyuz? Allah, ne oldu lan?
Odun atabiliyor muyuz? Aklıma geldi sadece. Başka bir şey gelmiyor aklıma. Şöyle odun atmayı deneyelim. Attık. Aa, olmadı. Tam atamadım galiba. Bir daha deneyeyim. Odun atacağız galiba oraya. Bir şey yapacağız sonra. Çıkıp bir şey yapmamız lazım. Şimdi gidiyoruz. Şunu bir... O merdiveni açtık. Şurada ne yapacağız? Ha öyle. Ben de diyorum bu yukarıdaki vinç ne işe yarayacak? Şimdi bunu aldık. Getiriyoruz, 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 getiriyoruz. Motorun başına yerleştiriyoruz. Tamam. Çok güzel oldu. Evet. Aa. Ay, lan uçak geliyor. Allah. George. Tekerleğin oradaki tahta kırıldı. Gitti. Aha. Biz bunu nasıl kovalayacağız ya? Lan odunlar geliyor. Odunlar. Odunlardan mı çıkacağız? Kaç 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 kaç. Ah be, öldü. En baştan mı? Of ya. Odunlar kafamıza düşünce sıkıntı. Koş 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 koş. Hayır ya. Gene öldüm. Hop. Şöyle oldu. Hayır. Koş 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 koş. Şimdi... Hayır ya. Orada keşke geri dönmeseydim. Bu sefer yapacağım. Tamam tamam. Çok güzel. Buraya güzel atlattık.
Arkadaşlar şimdi
Arkadaşlar ben buraya geçip geleceğim arkadaşlar.
sonunda yaptık. Bayağı zormuş burası.
Merak etmeyin, ben buraya geçip geliyorum.
Uçağı yakaladık sonunda. Evet, şimdi uçağımızı sürüyoruz bu şekilde herhalde. Evet. Bakalım şimdi ne olacak. En az 5 kere yapmışımdır arkadaşlar. Çok zordu. Oh. Şimdi kartallar gelecek. Oradan kaçacağız herhalde. Şimdi hoppa! Uçak geldi oradan. Uçaklar ateş ediyor bize. Herhalde onlara çarpmamaya çalışacağız ve uçağı düşürmemeye çalışacağız. O yukarıdan bombalar düşüyor. Birazcık kötü. Hızlandı. Bayağı hızlandı. Hop. İki tane mi? Aa, değil mi? Değil mi? Oo. Bitti herhalde. İşte bitmiştir. Bitti. Kaydediliyor bir de oyun arkadaşlar. Oyun kendinden kaydediyor yaptıklarımızı.
Despite his haphazard flying, George managed to pinpoint the enemy's location.
Şimdi George gelişi güzel uçmasına rağmen düşman yerini belirlemeye başarmıştı.
He relayed the information to Freddie, who then launched the strike on the enemy cannon.
Bilgiyi Freddy'ye iletti. O da son saldırıyı başlattı. Freddy saldırıyı başlatmış.
But despite the triumph of reclaiming Vimy Ridge after 3 long years, their victory was marred by the dead bodies strewn across the
Ancak 3 uzun yıldan sonra geri alma zaferinden. Tepeyi geri almışlar. Freddy onlarla birlikte, askerlerle Fransızlara yardım ediyor galiba.
While Europe was torn apart by war, the U.S.
Avrupa savaşta paramparça büyük bir seferberlik başlatmış.
had begun a massive mobilization, what many believed could permanently change the tide of the war.
James gemiyle şu anda Avrupa'ya doğru gidiyor. Amerika'dan Avrupa'ya doğru.
Aboard the USS Pocahontas was a racially segregated unit, the Old 15th, made up almost entirely of African American soldiers.
Kuzey Atlantika 21 Aralık 1917.
These men were sailing to Europe, ready to put their lives on the line to prove their love for a country that didn't always love them back.
Askerler. James'in arkadaşları galiba.
Dear Freddie, we're on our way to France.
Sevgili Freddy, Fransa'ya doğru ilerliyoruz.
This is our first night at sea.
Bu denizdeki ilk gecemiz.
But don't worry, me and the boys are ready.
Ama için rahat olsun. Ben ve çocuklar buna hazırız.
Speaking of the fellas, I lucked out and I'm getting on good with a fine bunch of them.
Çocuklar demişken şansım yaver gitti ve aralarından iyi dostlar kazandım.
There's Fidgety Lang Edwards, who never puts down his drumsticks. Jack Harris, our medic from Chicago.
Ha, davulcu var. Ondan sonra gitar,
Joey Brass is from Harlem and plays a mean banjo. And Chef Caldwell is always cooking up stuff for us.
aşçı,
We just have to make sure to get served before B.B. Johnson. <laughs> Great guy, but he could really put it away. Well, I gotta go now.
bombacı herhalde.
Practice is about to start, and there's no jazz band without a clarinet.
Ha, James'in elindeki klarnet arkadaşlar.
Stay safe. We'll see each other soon. Your brother, James.
Evet, şimdi ne yapacağız? Müzik mi çalacağız? Nasıl çalacağız bakalım müzikleri? Oh. Ha, basılı tutacağız, anladım. Tamam. Güzel. Hop hop. Ama hepsini aynı anda ben nasıl basacağım? Bir de hareket ediyor. Birazcık hızlı olmam lazım. Ayağında bir sürü çıkıyor çünkü. Hop, ah be, bir tane kırmızı bastım. Bayağı hızlı çıkmaya başladı. Ah, son anda yetiştim. Hop. Tamam.
Çok güzel çalıyorlar. Aa, bir tane daha kırmızı yaptım ya. 4 tane kırmızı yaptım ama çok hızlandı.
As the Pocahontas continued to cross the Atlantic, their encounter with the German U-boat 155 brought them ever closer to the fight.
Aha. Alman U-botuyla karşılaşmışlar. Almanlar. Denizaltısı.
Entering the battlegrounds of the war, their ship was spotted by
Ernst. Ha, bu Ernst. Alman askeri. Hadi bakalım ne yapacaklar acaba? 18 ay önce Jutland açıkları.
May 31st, 1916.
31 Mayıs 1916.
On land, the conflict was bogged down in trench warfare.
Karadaki çalışmalar Siper Savaşı'nda tıkanmıştı.
Neither the Allies nor the Central Powers were able to make significant gains. At sea, Allied forces dominated Germany with a crippling blockade. Determined to stay away from the war, Ernst escaped to the solitude offered by the depths of the sea.
Ernst.
It was here below the surface that he scavenged, hoping to eke out a living.
Ne olacak şimdi? Kayılıyor. O denizaltı demişim. Şu anda suyun altındayız. Arkadaşlar, ne zaman bir sonraki bölümde arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Bu ilk bölümün sonuna geldik. İkinci bölümü istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Birinci bölüm kaç dakika oldu? Bir 20 dakika falan olmuştur herhalde. Arkadaşlar baya güzel oyun yani, ben baya beğendim. Bunun serisi gelir arkadaşlar, ikinci bölümde gelir. Arkadaşlar umarım eğlenmişsinizdir. Umarım sevmişsinizdir. Sizleri çok ama çok seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.